Merhaba arkadaşlar. Bugün e, klasik mücadelede barbar destesini deneyeceğiz. Bu sefer de serimize barbar destesiyle devam ediyoruz. Destemi kurdum. Elit barbarlar, e, barbar varili, barbar kulübesi, e, normal barbarlar. Bir de kraliyet devini koydum. Bu da barbara <laughs> benzediği için öyle bir şey yaptım. Klonla, aynayla bir de dondurmayla birleştirdim. Normalde bu desteği kendim oluşturdum. Deneyelim bakalım işe yarayacak mı? Pigon Fanvil diye bir rakip geldi. Hemen şöyle elit barbarları koyalım. Biz de arkasından kraliyet devi koyalım. Şöyle bir şey yapalım. Barbar devini koyup. Aa, dondurmayı boşuna attık. Neyse. Çok güzel oynadık vallahi. <laughs> Bakalım işe yarayacak mı deste. Şuradan barbar kulübesini koyayım diyeceğim de bekleyelim bakalım bir. Böyle barbar kulübesini koydum ilk başta. Bu seri devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen e, videoyu beğenir misiniz? Hemen şuradan elit barbara basacağım. Şöyle klonu bastım. <laughs> Çok iyi ya. Bayağı işe yarıyor galiba bu deste. Deneyelim bakalım. Bir de arkadaşlar video aralıklarını kaç dakika tutayım? Ee, onu da yorumlara yazarsınız iyi olur. Yani iz-, video uzun videolar mı yapayım, kısa videolar mı yapayım? Yani on dakikadan fazla olsun mu videolar? Ona göre yorumlara yazarsanız iyi olur. Ona göre kendim şey yaparım. Düzen, düzen kururum videolar için. Bakalım rakip nasıl bir kartları var. Bombacı var. Hmm. Şöyle arkada elit barbarları koydum. Şöyle bir şey yapacağım. Hiç hava kartı olmadığı için sıkıntı yaratabilir. Şu barbarları buraya koyacağım. Yani başka çarem yok. Bunlara vurması için.
Bu maç biraz zorlu geçebilir. Bakalım. Şuraya barbar kulübesini koydum. <clears throat> Tekrardan arkaya elit barbarları koyuyorum. Sağdan kraliyet devi koysam pek işe yaramaz gibi ama yapacak çarem yoktu. Şöyle barbar varili atıp dikkatini dağıtacağım. Golem kurdu, çok sıkıntı geliyor rakip. Şöyle barbarları koyuyorum. O iki tane oldu anne. <laughs> Bu sefer cidden sıkıntı. Biraz fazladan oldu ama. İyi oyunu değil rakibi. Rakip bizi biraz parçaladı arkadaşlar. Yani bu dest hava kartı olmadığı için, yukarıya vuran kart olmadığı için çok rahat yenilmemiz normal yani. Bir maçı daha geçelim bakalım. T K diye bir rakip geldi. Hemen barbarları koydum. Güzel. İşe yaramadı. <laughs> Kıvılcım sıkıntı yaratabilir ya. Şöyle barbar kulübesini koyacağım.
Mezar taşı attım. <clears throat> Arkadan elit barbarları tekrar koyuyorum. Kıvılcımı çok sıkıntı yaratabilir bu rakipten. Oo ya hanım vay. Hiç büyük kartım yok ki. Tek çarem durdurmak yani, başka bir şey değil şu an. Şöyle yapıp belki hızlı bir atakla işe yarar belki. Hadi. Kolonuna bastım. İşe yaramadı. Sağdan gideceğim bakalım. Maşallah. <laughs> Çok düz bir şekilde yenildik arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sen de öyle. Dediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz desteler varsa yorumlara yazın. Bir de videolar aralığını nasıl tutayım, uzun mu tutayım, kısa mı tutayım, onu da yazarsanız sevinirim. E, yılbaşındaki turnuva için e, e, abone olup bildirimleri açın yani, kaçırmazsınız hem de. Telefonum dondu galiba. Gene bir sıkıntı oldu telefonda. <clears throat> Hı, yeni geldi şimdi. Wi-Fi'de sıkıntı var galiba. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.